Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de profil resmi, profil fotoğrafı değişiklik işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Etsy mağazanızın sağ üst kısmında bulunan menü barından profilinizi görüntüleyin. Yani burada View Your Profile seçeneğini göreceksiniz. Buna tıklamanız gerekiyor. Buna tıklıyorsunuz. Açan sayfada kamera işaretini tıklayarak fotoğrafınızı işaretli bölgeye ekleyebilirsiniz. Profil düzenleyin seçeneğini tıklayıp müşteriniz kendi hakkında, yani kendiniz hakkında bilgi verebilirsiniz ama dediğimiz gibi kamera simgesi burada yer alacaktır. Kamera simgesini tıklayıp galerinize bağlanarak Etsy'deki mağazanızın profil resmini, profil fotoğrafını istediğiniz gibi kendiniz değiştirebilir, güncelleştirmesini yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.